Söyleyeceğim ben.
Evet, saklambaç anı. Yıl iki bin yirmi dört, ay iki bin yirmi beş.
Sana söyleyeceğim seni. Bu ne lan?
Gün üç Temmuz. Saat hemen bakıyorum. on beşi on altı geçiyor. Hüseyin burada. Ali. Nasıl gördü lan?
Şanan çömlek patladı. Şanan çömlek patladı. Benim yanımdaki Hüseyin değildi ki.
Arkamda Hüseyin'di. Ben
De yok, o Umut da Hüseyin yoktu orada.
Kanka Hüseyin'i gördüm ben. Hayır, Hüseyin'i ben gördüm. Yemin ederim ki gördüm ya. Tişörtleri değiştirdiniz. Ten rengini de mi?
Tişörtleri değiştirmedik.
Ten rengini de mi değiştirdiniz Allah'ınızı seviyorsunuz ya?
Hayır ya.
Benim arkamda duranı demiyor musun? Yanımda durana.
Arkamdaki duranı diyorum. Umut'u görmedim ben, sadece Hüseyin'le seni gördüm.
İşte Hüseyin, hayır o Umut, Umut.
Oha!
Şerefsizlik yapma lan.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Bitirdi oğlum.
İyidir baba, iyidir baba, günlük helva.
Anam yerim seni. Oğlum ben şuraya bakayım.
Atlas gördüm. Atlas'ı gördüm.
Deli. <laughs> Yanından geçtim oğlum. Beni görmedi.
Atlas. Atlas sen tabletinde ne kadar şey ilerliyorsun?
Ulan iyi ki Atlas'ı görüyorsunuz. Hiç kaçırmıyorsunuz ha.
Hemen şurada bir sallanalım. Gel la Hüso. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor evet?
İyi.
Oo. <laughs> Şerefsiz. Koş lan.
Telefon abi, telefon abi.
Tamam. Bir yerinde dur la. Uhuhu.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Benim de
Benim telefon olması, benim telefon olmadığı için kafanın içerisi sürdü.
Hayır hayır yasak.
Ya. Gördü ya kanka, gördü. Gördü oğlum.
Nasıl gördüm seni? Gördüm ben erkek ya ben.
Şuraya koysam.
Ya, ya hayır ya. Şeyin orada ama. Gördüm Hüseyin oradasın. Kafanı gördüm bir saniyelik kadar.
Şöyle koysam.
Saliselik olsa bile kafanı gördüm.
Hüseyin çık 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 gördü. Umut ebesin.
Tamam.
<laughs>
Hüseyin sen oh! Sobeledim bile.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Birbirlerini çarptılar.
Bir, iki, üç,
Düştü sen.
on, on bir, on iki,
Kaç.
yirmi bir, yirmi iki, kırk. Ebe, ebe, hayır lan.
Ebe, ebe ben, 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 ben yaptım.
Git lan, ben ebeledim, ben ebeledim.
Ben ebeledim.
Değmedim bile, değmedim bile.
Ya yalan söyleme. Ben, ben değdim. Ebeledim, ebeledim, ebeledim. Ben ebeledim. Ağlama.
Hadi ikinciyi bul bak.
Ya ben ebeledim ya. Yenge ya.
Atlas gördü.
Hayır.
Ya yenge ben öyle diyorum ya.
Lan sen niye çıkıyorsun abla hemen?
Ben de diyeceğim.
Sen niye çıkıyorsun hemen?
Kiso nerede?
Hüseyin uzağa gitti.
Buradan her kabak gibi gözüküyor salıncakta.
Ne?
Hüseyin uzağa gitti.
Ya baktım ben oraya.
Ali Say.
Yoktu.
Baktım.
Ali Say. Ali Say.
Evet baktım.
Hayır ben ebeledim.
Hayır.
Ben ebeledim.
Hayır.
Ata saat kaç?
Ali ben
Ben
Hayır.
ebeledim.
ebeledim. Ben ebeledim.
Hayır.
Ben ebeledim.
Umut'la ben. Ata saat kaç? Saat.
Ben ebeledim.
Bırak.
Taş kağıt makas.
Bakayım saat.
Ben ebeledim.
Ya tamam ebele mi?
Ben ebeledim.
Ebele, ebele zaten ben hiç her türlü ebe olmuyorum.
Tamam ben ebeledim. O zaman kim ebeledi? Kim ebeledim mi birini? Ebeledim mi birini?
Bunu.
Atlas'ı mı? Atlas ebe.
Sen niye kabak?
Hayır kanka sen ebeleyemedin.
Ben ebeledim. Ben arkasındaydım.
Hayır ebeleyemedin.
Atlas görmedim bile. Ben arkasındaydım. Önüm arkam sağım solum demedi. Direkt ebeledim.
Öyle ama öyle bir şey yok. Oraya saklamak.
Atlas sen bir dün yapmıştın.
Oraya, tam dün o dün şimdi.
Dün yapmıştın.